Merhabalar arkadaşlar, Turkcell Bizce ücretsiz Türk kahvesi hediyesi nasıl alınır onu anlatacağım. Öncelikle uygulamaya giriş yaptık. Turkcell'li olmamız gerekiyor. Telefonumuza gelen S M S'i giriyoruz. Daha sonra hesabımız açılıyor. E-posta adresi istiyor bizden. E-posta adresimizi yazdık, devam dedik. Kişisel bilgilerimizi yazdıktan sonra hesabımıza giriş yapıyoruz. Sözleşmeyi okuduk, kabul ettik. Uygulamayı kullanacağız şimdi. Ücretsiz kahve iki bin kişiye kadar geçerli. Biz şimdi kahve talebinde bulunacağız. Ana sayfada en altta yıldız olan yeri işaretledik. Daha sonra Karibo Türk Kahvesi hediyesi. Bizce kullanıcılarına özel ücretsiz bir Türk kahvesi. Kampanya koşullarına bakalım birlikte. Daha sonra şifremizi alalım. on ikinci ayın otuz bir iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli. Kampanya katılım adetleri tükendiğinde sona erer. iki bin adet. Her gün kullanıcılar tarafından kullanabilecek olan toplam indirimli kahve adeti Turkcell tarafından belirlenir. Kampanya yalnızca hafta içi geçerlidir. Hafta içi bu kampanya kodunu kullanabiliyoruz. Bir kullanıcı ayda bir defa indirimden faydalanabilir. Kampanya sonuna kadar kullanılmayan indirim kodları iptal edilecektir. Tükenen faydalar yenilenmez demiş. iki bin adet kod var. Hemen tükenmeden talep edebilirsiniz. Kampanya limitleri dönemsel olarak değişebilir. Ayda bir defa faydalanabiliyoruz. Şimdi kodumuzu talep edeceğiz. Telefon numaramızla birlikte kodumuzu söyleyerek kasiyerden kahvenizi alabilirsiniz. Türk kahvesi kodunu talep ettik. Şimdi diğer kampanyalara geçelim. Bizce yazan yere geldik. Ücretsiz olan kampanyaya katılacağız. Kupon biriktir. Ayrıca bu kampanyada katılabilirsiniz. Gigabyte kazanmak ya da Migros hediye çeki, diğer hediye çekleri için yapmanız gereken buradaki şartları okumak. yedi kupona altı saatlik bir gigabayt, otuz kupona günlük bir gigabayt, kırk beş kupona günlük iki gigabayt, elli kupona Migros elli T L. Ücretsiz bir şekilde bu kampanyada katılacağız. Bir reklam izleyeceğiz. Tıklayın dedik. Şimdi gelen kupon toplamaya başla dediğimizde reklamı izleyeceğiz. Kupon markete git yazısına tıkladık. Hediyeleri görüyoruz. Tükenen kampanyalar var. Güncel kampanyalar sürekli yenileniyor. Şimdi reklamımızı izleyelim. Kupon toplamaya başla. Her gün bir reklam izleyerek bir kupon biriktirebiliyoruz. Videonun üzerine tıkladık. Reklamın açılmasını bekliyoruz. Reklamı sessize aldık. Sonuna kadar izlersek reklam Turkcell kupon verecek bizce uygulaması. Turkcell'li olursanız bu kampanyadan faydalanabiliyorsunuz. Ödül verildi. Tebrikler, kuponunuzu aldınız. Her gün gelin kuponları biriktirin. Gece on ikiden sonra ikinci bir kupon toplama hakkımız oluyor. Şimdi kuponlarımıza bakalım. Kupon sayısı bir kupon. Bu şekilde her gün gelerek kuponlarınızı arttırabilir. İstediğiniz ödülü, hediyeyi alabilirsiniz. yirmi beş kupona Karibo'dan Türk kahvesi, otuz kupona bir gigabayt hediye, altmış kupona bir hafta geçerli bir gigabayt. Bu şekilde arkadaşlar. Ana sayfada Karibo Türk kahvesi hediyesi var. Bu kuponu almayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.